Çocuklar, bugün birlikte organlarımızı öğreneceğiz. Çocuklar, kalbimiz nerede bizim? Bana herkes kalbini bir göstersin bakalım.
Burada.
Evet. Şimdi herkes elini böyle yumruk yapsın bakalım. Biliyor musunuz, herkesin kalbi yumruk büyüklüğündedir.
Çocuklar, bugün organlarımızı öğreneceğiz. Sizce bizim beynimiz vücudumuzun neresindedir?
Kafamızda.
Kafamızda değil mi? Peki sizce beynimiz ne işe yarıyor olabilir? Başka tahmini olan? Çınar?
Hissetmemize.
Evet. Mahir?
Gel, gelişmemize.
Aslında bizim beynimiz bütün vücudumuzu yönetebiliyor, biliyor musunuz? Biz yürümek istediğimiz zaman beynimize sinyal gidiyor. Yürümek istiyor deyip yürüyoruz, biliyor musunuz? Bizi vücudumuzu yöneten aslında neremiz?
Beynimiz.
Beynimiz. Peki kalbimiz nerede?
Burada.
Sol tarafımızda değil mi? Peki herkes bir yumruk yapsın bakalım eline. Biliyor musunuz, herkesin kalbi yumruğu kadar. Yumruk kadar büyüklüğünüzde kalbiniz. Peki ben nasıl nefes alıyorum? Hangi organım şişiyor nefes aldığım zaman? Ciğer. Size ben nefes alıp verdiğim zaman nerem şişiyordu? Değil mi? Akciğerlerimiz şişiyor. Peki nefes aldığım zaman geri ne oluyor? Sönüyor değil mi? Al bakalım bir nefes. Verelim nefesimizi geri. Evet, nefes alıp vermemizi sağlayan ciğerlerimizmiş. Peki ben yemek yiyorum, yiyorum, yiyorum. Boğazımdan geçiyor ve nereye gidiyor?
Mide.
Midemize gidiyor değil mi? Midemiz bunu ne yapıyor?
İşte senin kalbin tamamen yumruğun kadar. Bak benim kalbim bu kadarmış mesela. Sen de koy. Bakalım senin kalbin ne kadar. Senin kalbin de senin yumruğunun boyutu kadar. Peki biz yemeklerimizi yiyoruz değil mi?
Evet.
Sonra o nereye gidiyor?
Midemize.
Midemize gidiyor. Evet. Peki nefes alıp verirken ne yapıyoruz?
Burnumuz. Annemiz.
Peki nefes aldığımız zaman vücudumuz
Bizim akciğer değil mi? Peki kaç tane akciğerimiz var?
İki.
İki tane.
İki.
Herkes göstersin bakalım kendininkini böyle.
İki.
Peki biz yemek yedik, yemek yedikten sonra yediklerimiz nereye gidiyor?
Midemize.
Midemize gidiyor.
Mide.
Peki midemiz nerede burada? Burada değil mi midemiz? Karaciğerimiz nerede? Karaciğer. Peki akciğerlerimiz nerede? Akciğerler kaç tane?
İki.
Kalbimiz nerede?